Hoş geldin. Nasılsın?
Başkanım ne
Başkanım.
Evet.
Duymamazlık.
Aynen.
Yani Bursa medya, medyasının öncüsü. Hem eleştiri anlamında hem tavsiye anlamında en ciddiye alınması gereken mecra, kurum. Hem hayırlı olsun anlamında hem de varsa bize tavsiyeleri, eleştirileri onları dinleme adına hem de bizim Bursaspor'la alakalı projelerimizden kendine bahsetmeye geldik. Çok da güzel karşıladılar, sağ olsunlar.
Bu nazik ziyaretiniz için öncelikle teşekkür ediyorum e, Olay Medya adına. E, beş Haziran'da bütün Bursaspor camiasının merakla beklediği bir seçim olacak. üç adaylı bir yarış. E, şimdiden size başarılar diliyoruz. Umarım e, Bursaspor'u yeniden hak ettiği Süper Lig'e taşıyacak e, o adımların atılması anlamında bir öncü olursunuz. O ışığı yakarsınız. E, şehir arkanızdan gelecektir diye temenni ediyorum.
Saygılar.
Evet, iyi Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Patron hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Program olur.
Teşekkürler.